Abi Brawl Stars'ta buz karakteriyle üç kill al otuz bir otuz bir k like gelecek demişsin.
Abi be, bir saniye be. Abi kusura bakma ya, almışım ya. P U B G Mobile'e kaptırmışım kendimi. Gerçi biliyor musunuz bilmiyorum ama yeni sürümü geldi P U B G Mobile'in. üç nokta iki temalı moduna bakıyordum ben de. Bu versiyonun yani Mecha Fusion'ın en zorlu olduğunu söylüyorlar ama ki bence haklılardı bu konuda. Çünkü ben de epey zorlanıyorum açıkçası. Ama tabii pes etmiyorum. Sona kalmak için elimden geleni yapıyorum. Bu arada unutmadan P U B G Mobile sosyal medya hesaplarında Mecha Fusion'ın dünyasını daha iyi anlayabileceğiniz gizli bilgilerin yer aldığı birçok video ve dizi gibi eğlenceli içerikler de mevcut. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Siz
Dynamike Song Tutorial. Ma, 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 dela, dela, ma, ma, dela, dela.
Soca, soca, sem nem se preocupa.
Yes, excellent. I haven't had this much fun in ages.
Soca, soca.
Maestra, por mi casa está lloviendo.
Pero por lo menos hago la tarea.
Se me mojó la tarea.
Pero qué casualidad que hoy que toca realizar tarea se le moja. A dirección.
Se te moja la tarea.
Porque se moja.
حطي راسك عالمخدة جوا قلبي ما في.
Let's go!
Down the mine!
Selam arkadaşlar, hepiniz Geblo ile Ayşe kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aşkım aşkım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım benim. Jelibon aşkım, güzel aşkım. Benim bu hayatta sevmediğim ne varsa karşıma çıkartmaya yemin etmiş gibisin be reis.
<laughs> Aşkım senin karşına çok sevdiğim bir şey çıkarttım ama senin gözlerin mi kör göremiyorsun?
Arkadaşlar vallahi de billahi de sevmem.
Ne o? Bir dakika, ne o? Ne o?
Sensin benim en güzel aşkım. En sevdiğim kişi de sensin ama reis.
Aferin. Aferin. Bu arada jelibon sevilmez mi?
Heh.
Bu arada küçük ayıcık jelibonları tam olarak sana benze <laughs> sana benzetiyorum.
Bu arada aldırdığı jelibon değişik bir jelibon arkadaşlar. Vallahi ekşi mekşi bir şeye benziyor.
Tuzlu gibi, tuzlu gibi.
Ha bak şundan. Ben hiç sevmem ya.
Arkadaşlar ben bayılırım.
Vallahi sevmem ya.
Bak ona var ya bayılırım, çok severim.
Bir de üç paket aldırmış.
Normal düzünü o kadar sevmem.
Her paketin içerisinde kaç tane? üç, altı, dokuz, on tane var arkadaşlar.
Hepsini yedirmeyi hedefliyorum aşkım. Biraz da ekşi olduğu için arkadaşlar büyük ihtimal can sıkıcı olacak.
Saatte kaç biliyorsunuz mu?
Ama aşkım
Saat şu anda gecenin on iki buçuğu arkadaşlar. Bu saatte bana bunu yedirirse eğer ki benim midem ekşimekten uyutamayacak beni.
sen yorumları okuyor musun hayatım?
Ne konu bakımından?
Nasıl linçlendiğimi farkında mısın senin yüzünden?
Ya ne? Seni kim neden linçlesin ki?
Ya Ayşe abla artık yedirme, Ayşe abla yedirme, işte Geblo abi sen de bir içerik bul, bir şey bul falan diyorlar hep bana. E bul, bulma diyen mi var? Ne derse yapıyorum kankiler. Gelsin bir şeyle karşıma yapalım ya.
Tamam arkadaşlar, siz video like'ınızı atın. Ayşe Reis'e de böyle garip garip fikirler vermeye devam edin. O da böyle içerikler